Yani sahur bile yaptırmadan e, gecenin bir yarısı e, insanların kapılarının çalınıp e, apar topar alınmaları, evlerinin aranması yani çok insani bir davranış değil. Bizim mesela tayinimiz çıkmıştı. Biz eşyalarımızı kolilemiştik. Ben memleketime gelmiştim. Yani geri döndüğümüzde taşınacaktık tayinimiz çıktığı ile. Şu an bütün eşyalar muhtemelen allak bullak. Yani bu, bu davranışlar hoş olmadı. Yani benim eşim bunları hak edecek bir şey yapmadı. doksan dokuz mezunu, on beş yıldır canla başla çalışan bir emniyet amiriydi benim eşim. Yani üzerine düşen sorumlulukları sonuna kadar yerine getirdi. Kendilerine verilen emirleri yerine getirdiler, o ve arkadaşları. Bir sürü takdirleri, teşekkürleri var. Benim eşim devre birincisiydi. Geçen sene biz bunu öğrendik. Puan al- alıyorlar her yıl. Yani bunları hak edecek bir şey yapmadılar. Suçsuz olduğunu düşünüyoruz. İnanıyoruz, biliyoruz zaten. En kısa zamanda serbest bırakılacaklarına inanıyoruz. Adalet yerini bulacaktır. Yani sonuçta çocuklarını, yani memleketin çoluğu çocuğu için kendi çocuklarını ihmal eden insanlar bunlar. Böyle olmamalıydı yani. Şu anki eşime ve arkadaşlarına yapılan uygulamanın hukuki ve vicdani olduğunu düşünmüyorum. İçeride şimdi haberlerden takip ettiğimiz kadarıyla, tabii görüştürülmüyor aileleriyle ama bizim takip ettiğimiz kadarıyla insanlara iftarda, yani patlıcan, yağ içinde patlıcan, kuru pilav, çay içmelerine bile izin verilmeden, yani bunlar, bu tutumlar hiç hukuki ve vicdani tutumlar değil. Terörist ve hırsızların eli kelepçesiz bir şekilde önce içeri alınıp sonra serbest bırakılmasına rağmen bunları yakalamaya çalışan insanların, işte benim eşimin, arkadaşlarının eli kelepçeli bir şekilde böyle haberler yapılarak insanlara gösterilmeye çalışılması, insanlarda algı oluşturmaya çalışılması hiç hukuki bir davranış değil. Ramazan'ın bitmesini beklemeden, bayrama az bir zaman kala bu yapılanları hukuki bulmuyoruz ve hakkımızı helal etmiyoruz. İnsanlar orada şimdi iftarlarını açarken patlıcanlarla, yağlı yağlı, yani biz çiğ yemedik, karnımız ağrımaz diyeceğiz ama yediğimiz patlıcanlardan karnımız ağrıyabilir. Yani hukuki bulmuyoruz ve bunları yapanlara hakkımızı helal etmiyoruz. Allah'ın adaletine sığınıyoruz. Gerisi boş yani.